Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir kapışma videosuna devam ediyoruz. Arkadaşlar benim flash belleğimde sıkıntı oldu. O yüzden şu an yani videoyu durdurdum. Benim flash belleğimde sıkıntı oldu. O yüzden e, bu kapışma liginin baş videoları yükleyemedim. Çünkü flash belleğim e, gitti yani bozuldu. O yüzden içindeki videolar gitti. Yepyeni bir kapışma ligine başladık. E, bu kapışma liginin ilk bölümü de bu. O yüzden böyle oldu maalesef. Siz böyle e, kapışma ligi izlemeye devam edermiş gibi yapın. Zaten devam ediyor. Yani aslında devam ediyor kapışma ligi. Bir tek ilk altı maçını mı ne yayınlayamadık. O zaman iyi seyirler dilerim. Kendinize bakın ve bay bay. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve Ömer'le birlikte devam ediyoruz. Kapışma günü.
Yusuf Yazıcı nereden tahmin ettin bak?
Ee, ama bu aşağı vakti hiç oynatmayacağım.
Oynat oynat. Yusuf Yazıcı'nın bir sokup çıkarsana bir bakayım kartına hangisi. Okey.
Tanıyorsunuz.
Kaç, kaç yaşında acaba? Yazıyordu.
yirmi üç yaşında.
O gençmiş lan Yusuf Yazıcı.
Beckenbauer'ı alacağım mecburen. Önceki maç kırmızı gördü.
Yusuf Yazıcı gençmiş lan.
Genç tabii oğlum.
Oblak aşağı bakıyor abi. Anne! Sende şey var mı Burak Yılmaz?
Yok ya, keşke olsa Guat oynatırdım.
Burak Yılmaz iyi oynuyormuş öyle diyorlar.
Ne milli takımda. <laughs>
En iyi aktör kim biliyor musun?
Traktör.
Burak Aktör.
Hadi.
Dur bekle suyum iç. Burada bu içine su döküldü.
Senin oluyor mu bilmiyorum ama benim sürekli böyle burnum geceye tıkanıyor.
Sıcaktan dolayı.
Diyorsun.
Evet.
Neden?
Sıcaktan dolayı burun. Sıcaktan dolayı burun tıkanır bilmiyor musun?
Senin de oluyor mu?
Yok oğlum biliyorum olduğunu. Hani öyle bir şey olduğunu biliyorum. Kanıtlı var.
Ondan sonra böyle bunalıyorum.
O yüzden işte. Anne! Anne sen demedin. Davis.
Anne, anne.
Burak.
Hadi. Geçsin stop.
Va. Dırıdıt dırıdıt dırıdıt.
Ve gol. Aa! Aa!
Aa!
Ronaldo nasıl gol attı gördün mü?
Aa! Aa! Aa!
Aa! Ronaldo nasıl gol attı gördün mü?
Şey mi? Bu ha, çok iyi.
Brighton.
O maç çok iyiydi. Bayağı bir gol atacaktı da kaleci çıkarttı. Bruno Fernandes attı pası gördün mü?
Burada Fernandes pas atabilirdi ona aslında ya.
Kanka Bruno Fernandes çok güzel gol attı da pas atmalıydı. Bir de Bruno Fernandes attığı pası gördün mü nasıl kaçırdı?
Kim?
Bruno Fernandes. Ronaldo mükemmel pas attı.
Ha ha ha.
Bruno Fernandes'in son golü çok güzeldi ama çok bencil oynadı. Değil mi?
Olsun ya.
Ama o da acayip iyi fake atmadı mı? Şut çeker gibi yaptı.
Greenwood hapiste.
Kanka şut çeker gibi yaptı. Topu çekti.
Ronaldo Bayern'e gidecek diyorlar, duydun mu? Sen mi
He, veya P S G'ye gidecek diyor.
gidiyorsun? Giderler. Aga be Messi Ronaldo. Ne güzel olur değil mi kariyerlerin sonunda?
Oy. Bir de Messi Ronaldo kavga ediyormuş. Ama Messi Ronaldo nasıl iyi oğlum?
Evet.
Araları kötü değil. Hatta akşam yemeğine gittiler birbirlerine.
Kapat oku. Değişik yerlere dönecek şimdi.
O, sana söyleyeyim, e, Messi, Messi'nin çocuğu daha kötü oynuyor Ronaldo'nun çocuğundan.
Evet.
Ronaldo'nun çocuğu bayağı iyi oynuyor.
Biliyorum.
Ama kanka şimdi e, onun gibi ben oynasaydım benim hakkımda bir şey demezlerdi.
Yavaşa takılıyorum.
Ronaldo'nun çocuğu ya. Anladın?
O an kalp göndersen lan. Sonun sevinci kalp değil mi?
Şey böyle gözüne şey yapıyor.
A- aynen o işte. Son ikonik kartı var mı? Hani ikonik değil. Şey var mı?
Yok.
İşte oynatırdın.
Hormonu kart.
Oynatırdın diye düşünüyorum onu onun olsa seninle. Seviyorum çünkü sonu.
Bende var sanırım ya. Sana özel oynatırım bir ara. Vardır diye hatırlıyorum. Sen bana PES iki bin yirmide çıkartmıştın.
Benlik kadro bende olsa hani hep böyle efsane oynatmam biliyor musun? Ne bileyim böyle gençlere yer veririm.
Gençlere yer vereyim mi? Mason Mount oynatayım mı? doksan altı on numara mevkisinde.
Bak no. Foden var mı?
Foden yok ya, keşke olsa. İyi ki yok çünkü oynatamazdım.
Foden var mı? Neden?
Benim takımda herkes oynayamaz kardeş. Bak Beckham'a yol verdim. D P antrenörü yaptım.
Şov. Ne?
Şaka yapıyorum şaka. <laughs> Kadro dışı bıraktım.
Sen peki
<laughs> Beckham'a D P antrenörü yapıyormuş. O da yapılır aslında, bir şey yok.
sen onu yapamaz. Yapmazsın.
İki tane var bende Beckham.
Öyle değil.
Sanırım.
Ula, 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 ula.
İki tane iki tane mi var lan? Sanırım iki tane vardı. Hatırlamıyorum. Ya benim kadro artık kanka en max seviye değil mi?
Aynen.
Daha fazla atamayacak şekilde yani ikonlar dışında.
Messi ayak dışı orta.
Ama kanka yani hak ediyorum bence. Hiç oyuna hiç para yatırmadan full emekle bu kadara kadar gelmek bence hak ediyorum.
Ya bak, ben de senin kadar oynasam ben de yapardım. Kısa sürede bu kadroyu ben yaptım yani o iş.
Ama kardeşim şöyle düşün, o kadar emek veren bence daha üstün olmalı yani. Normal bence. Bir de o, bir de o taraftan düşün.
Zaten
Ben oyuna hiç para yatırmadım. Bir Juventus Edition almışlar. Oyunla beraber.
ben
Ben ben Lite oynuyordum eskiden. P E S iki bin yirmi bir Lite.
ben para yatırdım ama düşük yatırdım.
Ne kadar yatırdın?
Bitti. Ha olsa olsa kırk lira.
Ne zaman?
Ya ilk yük ya bilmiyorum. Onu da söyleme ya bilmiyorum.
Sen hiç sen başladığın oyuna direkt para yatırıyor.
Bu yol var mı?
Sende birazcık manyaklık var.
Bu yol var mı sende?
Keşke.
Sıçraması bayağı iyiymiş onun.
Puyol'u severim ya. Puyol biliyorsun değil mi?
Yok mu ki?
Çok iyi davranışları var sahada içinde.
Bu yol yok mu sende?
Böyle arkadaşları falan dalga geçmeye çalışıyor.
Biliyorum biliyorum.
Efendim kanka?
Bu yol yok mu sende? Puyol.
Car- Carlos Puyol yok.
Söyleyemiyorum onu.
Carlos Puyol yok.
Puyol. Çok değişik bir isim.
Ben ona Carlos Puyol diyorum ama Carlos Puyol diyorlar. Puyol.
Puyol diyen ben.
Puyol. Puyol. Anladın mı?
Carles demeyip, Carles demeyip direkt Puyol diyen ben. Dırıdıt dır.
Carlos Puyol. Aha Iniesta. Yıkılmadım. Ayaktayım. Aa!
Allah aşağı bakıyor. Dırıdıt dırıdıt dırıdıt.
Altay bun ay Oblak bundan sonra aşağı bakmasın ya.
Dırıdıt.
Daha iyi oynuyor dayı. Ya ama çok güçsüz vuruyor ya.
Gol yiyecek Oblak orada.
Biraz birazcık sert. Iniesta seni çıkartacağım ikinci yarı neredeyse. Bilgin olsun. Alta bakmaya falan bakmayacağım. Yusuf Yazıcı oynatmayacağım ama aklımda bir şeyler var.
Oynat oynat. Yusuf oynatsın.
Ha?
Yusuf şimdi on tane gol atar bak. Yıllar. Recep Tayyip Erdoğan.
Arkadaşlar bu arada bilginiz olsun, Ömer Recep Tayyip Erdoğan fanı.
He?
<laughs>
Ya Umut siktir git ya.
Öyle misin?
Yo.
Ee,
Ne alaka?
sen ne fanısın? Sen Cevat otuz altı fanısın.
Anladım. Cemre'ye annem diyen Umut konuştu. Dırıdıt dırıdıt dırıdıt.
<laughs> Ben ne hocam yani dedim ayol, Allah korusun.
Bizim sınıfta bir kız var. Cemre Solmaz'a aşağı mı?
Şaka.
Evet.
Ben ne cemmesi olmaz dedim ayol.
Erkek. Ay hoş!
<laughs>
Dırıdıt dırıdıt dırıdıt.
Ha Ömer.
Dırıdıt dırıdıt. Oh be.
Gel bakayım. Kanka Messi ve Neymar'ı aldım.
Gel.
Seni dağıtacağım.
Aşağı bakayım. Dırıdıt dırıdıt dırıdıt.
Yani o kadar iyi bakmıyorlar. O yüzden onları almamıştım ama gizli duvar Van Dijk. Duvarı yıktılar dayı.
Duvar nasıl yıkılır? Dırıdıt dırıdıt.
Arkadaşlar evinizde yıkılacak bir duvar varsa tesis ateşi olarak Messi'yi çağırın, yıkıyor. <laughs>
Vurayım mı?
Vur lan <laughs> falan diyormuş.
Vuruyorum. Vurdum. Ya Umut sana bir kırk bir metre füze vurayım mı?
Gel bakayım.
Gel hop.
Aa Neymar.
Dırıdıt dırıdıt. Yorumladım dans ettim Antalya'da. Gel Umut. Hop hop.
Antalya'da. Sen gülmeyip kaçmadım ha.
Oy ay ay ay.
Huu, gerçekten üzgün bu gözler.
Kimle vurayım? Pogba mı Messi mi? Sen seç.
Pogba.
Tamam senin kızın.
Ya, gerçekten bu gözler gülmeye yazar.
At, at yuvarlak.
Yuvarlak.
Aa, hazır mısın Umut?
Duman ettim Antalya'da. Ayak dışı vurdun.
Aynen.
Dış prese mi vuruyor?
Vuruyor vuruyor. Pogba vuruyor oğlum. Bilmiyor musun?
Biliyorum gerçekten dış prese vurduğunu da oyunda dış prese vuruyor mu?
Dırıdıt dırıdıt dırıdıt. Aa!
O, oyunda dış prese vuruyor mu?
Bilmiyorum Umut vuruyordur.
Kanka gerçek hayatta mükemmel vuruyor ya dış presi. Öyle bir golü var var ya geçne.
Pogba'yı seviyorum ben. Bir de benimki hormonlu ya.
Ben sana Pogba sekiz göndermiştim. Atıyor değil mi o ayak dışı golünü?
Evet.
Uf.
Sana da atın istiyorsan sıkıntı yok yani yolda.
Gel bakayım.
Bak çok istiyorsan atayım, içimde kaldı. Üzüldüm.
Gel ben seni bir sevindireyim. Bu maçta seni bir mutlu edeceğim, merak etme.
Dırıdıt dırıdıt.
Oo.
Aa!
Umut.
Kanka ben seni bu maçta bir sevindireceğim, merak etme sen.
Aynen Umut.
Antalya'da, Antalya'da.
Çık Campbell kafa bebeğim. Yapma, yapma, yapma onu. Yapma onu Davis aşağı. Davis. Anne! Novak. Vur Umut.
Aa! Çok güzel bulmadı mı? Kanka bu da gol olsa yılın golü <laughs> falan diyormuşum.
Yorulmadım dans. Umut yarın günlerden ne?
Cuma işte bu kadar.
Ay cumartesi.
Aa saat on iki mi oldu? Saat on iki olmuş dayı.
Ya Umut. Günleri bile bilmiyorsan diye bir şey diyorum.
Saat ne on iki oldu lan?
Anne! O yüzden dedim ya uyusun diye şey dedim. Ay Oblak, Oblak bir daha aşağı bakmasın diyebilir miyiz?
Oy.
<laughs> Yorumladım dans ettim Antalya'da.
Diyemeyiz. Falan diyormuşum.
Sen hep Pogba'nı.
Diyebiliriz.
Hop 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 hop.
Gerçekten üzgün bu gözler yanar beyaz. Oh!
Dediğim gibi adam adam makine. Adam makine. Pogba var ya makine. Makine. Pogba. Robot. Pogba'yı vermeye başladım. Form tuttu fark ettin mi ben de?
Hı hı. Ya biz neden böyleyiz şu an?
Umut diyordu. Umut diyordu ki Pogba'yı oynatma. Umut diyordu ki Pogba'yı oynat. Ben Modric'i oynatıyordum. Artık Modric olsa bile benim Messi'm.
Modric iyi değil oğlum. Mo Modric artık yaşlandı oğlum.
Modric. Ben
Ballon d'Or aldı adam. Ondan sonra...
eskiden çok iyiydi.
Kanka Ballon d'Or aldıktan sonra zaten yatışa geçti bir tık. Hocam hiçbir şey yok. Tam topa kaydım ya.
Ya Umut siktir git ya. Umut koyma adam.
Adam koymuyorum kardeşim.
Pogba gözükmüyor lan.
Baraj arkası.
Pogba gözükmüyor ki ben salak diye zannettim. O, o yüzden öldüm. Hakimi, Aşraf, Maradona, Po, e, Cristiano gol değil. Aldım.
Mutlu oldun mu kardeşim?
Barcelona. Ya Umut bırak ama. Pogba o şut gol olsaydı seni mutlu ederdim.
Zaten o şuttan sonrası gol oldu. O şut olmasaydı zaten gol olmayacaktı. Yani aslında Pogba yazıyor.
Body Shiro.
Davis süratli bir isim.
Ama Rice, Rice, Rice. Rice.
Rice Rice. Rice Rice diye köpek var değil mi?
Rice diyorum. Evet, Rolls Royce. O ş- araba. Çıksın.
Pardon lan, Rolls Royce diye araba vardı. Bir tane köpek vardı lan.
Ee,
Öyle hatırlıyorum. Rolls Royce diye bir araba vardı.
bizim buradaki.
Ha?
Bizim buradaki mi? Neydi?
Bir köpek cinsi vardı Rice. Yok lan.
Dırıdıt dırıdıt. Dırıdıt dırıdıt. doksandan geçmedi mi?
Yani. Şöyle bir oyun tarzı yapsam mükemmel olacak biliyor musun? Hayal ettiğim şey yapabilsem.
Pogba press.
Şöyle oyunu dağıtacağım böyle. Anladın mı?
Oyun dağıtırken seni dağıtmıyor.
Kardeşim zaten şimdi senin beynini dağıtacağım. Dedim ama dağıtamayacağım sanırım. Ya yapmayın şunu ya beyler.
Çok iyi gol ya. Evet, artı bir. Evet. Mükemmel pas, Maradona izin vermiyor. Aa. Ya, ah.
Aha. Bismillahirrahmanirrahim.
Oblak. Olamaz.
Haydi Oblak.
Neymar. Neymar.
Aa.
Ah! Yes. Çok heyecanlı maçtı bu arada. Ben çok beğendim.
Evet. Evet arkadaşlar.
Ama bu maçta biraz sen şey gibi göründün.
Bu, ben bu maç acayip kötüydüm.
Hani önceki maçta böyle kötüydün. Aynen.
Acayip kötüydüm.
Bir de şutlar yirmi bir tane de.
Aslında iyi şut çekmişim. <laughs>
Ama yani şey yani bazıları full dışarıya Gazi Osman Paşa'ya.
Evet. Evet arkadaşlar böyle bu kadar. Kendinize bakın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye. Evet arkadaşlar, e, ilk videoda böyle yenildiğimize bakmayın. E, ben zaten Ömer Spor'u yeniyorduk biz bir süre. Daha sonrasında ama biliyorsunuz gitmişti. Puan durumunda öndeyiz. Kendinize bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve bay bay.